Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet, yeni bir yayınla yine sizlerleyiz. Yani bir pazar günü çarşambaya gittik geldik. Köye çıkamadım. Çıkacaktım aslında ayağım almadı arkadaşlar. Ne diyelim? Hayırlısı olsun diyelim. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışı izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan hayırlı akşamlar dileyerek yayınımıza başlayalım. Arkadaşlar çarşamba gittik geldik. Ortam sarmadı, geri geldim. Erken çıktım. Çarşambada gezdim. O videolarımı yaptım. Onları da edit etmedim. Bunları bir edit toplayayım da bir araya da hepsini birleştireyim. Birleştirirsem akşama onu atacağım. Allah izin verirse onu da söyleyeyim yani. Bu yayında ne zaman atarım ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar dışarı çıkıyorum markete. Bir şeyler alalım da. Eve biraz gırıntı alalım. İstemiyorum diyor ama çocuk yiyecek onu. Gideyim geleyim. Hadi yayınımıza devam edelim. Keyifli seyirler dileyelim. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Evden çıkıyoruz. Şimdi şu yukarı doğru gideceğiz. Orada marketlerden. Arkadaşlar üç harfli marketlere gideceğiz. Biraz eksikler, onları alıp geleceğiz. Ondan sonra ne diyelim? Hadi başlayalım. Arkadaşlar şuraya çıkıyoruz ara evden. Gidelim. Şöyle markete gidelim. Bir şey alıp gelelim eve. Arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar dün beni sarmadı. İnsanların da hareketlerini de beğenmedim. Yani dediğimiz gibi arkadaşlar, emin olun akrabalık ölmüş. Ben bunu da söylüyorum yani. Kime derdimizi anlatalım arkadaşlar? Kime derdimizi anlatalım? Gerçi akrabalığın öldüğünü nasıl anladım? Şimdi ben altmış yaşında adam arkadaşlar. Şimdi ben benden kilerin ayağına ne gideyim değil mi? Adam benden küçük. Adamın düğününü yapmışım. Adamı ev vermişim. Bilmem ne yapmışım. Sorumluluk ben almışım. Kendi çevremi kullanmışım. Adama düğün yapmışım. Adam benim düğünüm şeyime yanıma gelmiyor. Kendini dev aynasına göre. Bu benim akrabam. Ve bunun gibi niceleri var. Şimdi ister istemez benim kanıma dokunuyor. Yani benim böyle akrabalarım var ama neyse. Bu da benim kaderim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Allah ne verirse Rabbim hayırlısını versin diye dua ediyorum. Allah hayırsızını da bize uzak tutsun. Bunu da söylüyorum. Hayırlı olan bize gelsin. Hayırsız bize uzak kalsın. Bunu da söylüyorum. Arkadaşlar gerçekten samimiyetle söylüyorum. Dostluk, akrabalık, yarenlik hepsi ölmüş, ölmüş. Başımız sağ olsun diyelim. Ne diyelim? Aa, oradan gidelim, buradan gidelim arkadaşlar. Değişik olsun. Hah, geç. Arkadaşlar şimdi arkadan bana yol istiyor. Ben de ağa gidiyorum. Çekim yaparak konuşuyorum sizlerle. Arka tarafından gözetmiyorum. Benim hatam. Neyse. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Samimiyetle. İnsanları yaşayarak, görerek çözüyoruz. Bunu da söylüyoruz. Kimse de e, alınmasın. Ama ya zaten benim kapımı açmadıklarını biliyorum. E, açmıyorlar. Yani en canım ciğerim de açmadı ki uğraşsın. Ben de o yüzden arkadaşlar bu saatten sonra benim akrabalık bağım kopmuş. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Bu konuda da kesin kes ee, net olarak söylüyorum. Bunun farkına vardım. Daha bu saatten sonra akrabaların düğünü olmuş, derneği olmuş. Beni hiç ırgalamaz. Benim için bitmiştir. Notumu da verdim. Olay bitti. Çünkü arkadaşlar e, adam benim kapıma gelmemiş. Çayımı çorbamı içmemiş. Ben şimdi ona ne diyeyim? Ne diyeyim acaba ona? Aa, buraya yanaşayım da arkadaşlar. Şuradan bir çay bakacağız. Sonra devam edeceğiz. Bir ara verelim arkadaşlar. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar buradan iki yüz otuz lira buraya gömdük. Şimdi şöyle çıkışımızı yapalım. Kemerimizi takalım. Şöyle marketlere marketlere geze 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 eve gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi böyle gitmezsek almazsak kırıntı. Çocuklar evde kırıntı arıyorlar. Ben de ne yazık ki almak zorunda kalıyorum. Çoluğuma çocuğuma onları mağdur etmek istemiyorum. Benim çocuklarım. Onları kıramam.
Bir de şu markete uğrayalım. Oradan da öbür markete uğrayalım. Oradan böyle eve gidelim diye düşünüyoruz. Yok be, buraya uğramayayım ya. Orada bir şey yoktur. Boş ver, aşağı gidip. Ne yapalım kardeşim ya, ne yapalım? <clears throat> Arkadaşlar şimdi <clears throat> bergamot <clears throat> çay alacağım yarım kilo. Onları işte karıştıracağım. Demliğe koyacağım. Şimdi çay demedim de. Şöyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara verelim yine. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan alacağımızı aldık. Şimdi ileride gidelim. İleride de alışveriş yapalım da böyle eve çıkalım. Arkadaşlar şimdi bunları mecbur alacağım. İhtiyaç. Ee, ihtiyaçlarımızı aldık. Ondan sonra kemer sıkma havasına geçeriz. Şöyle gidelim ağır ağır. Evet arkadaşlar, gidiyoruz ağır ağır. Evet. Bugünkü bu yayınımızı ekstra olarak yaptık. Atacağım burada yani. Çarşamba yayınıyla burada ikisi birleşir. Ayrı bir yayın olur diye düşünüyoruz. Evet, bugün pazar. Çarşambaya gittik geldik. Hiç beğenmedim ortamı. İnsanları da beğenmedim. Allah affetsin. Burada söylüyorum. Aşağı bir şeker alıp eve giderim. Varsa bir kilo alırım. Şimdi sonra devam ederiz. Çay şeker aldık. Çay aldık. Şimdi çay karıştıracağım arkadaşlar. Bergamot çayını seviyorum arkadaşlar. Çaya tat veriyor, ayrı bir güzellik veriyor. Karıştırıyorum çay ikisini bile güzelce. Oluyor güzel bir çay. Arkadaşlar çayın kilosu iki yüz elli üç yüze gelmiş. üç yüz elli çay da var, dört yüze de var. Ha, ben ucuza kaçıyorum. Ne yapayım arkadaşlar? Ama işimi görüyorum. Ya sonuçta aynı işi görüyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir ara verelim. Sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Bayağı parçalandım. Bayağı alışveriş yaptım. Arabada inmeden, inmeden önce de size onlara çekerim diye düşünüyorum. Buradan böyle dönelim, eve gidelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bin liraya geçti alışveriş yaptığım alışverişler. Bunu da söyleyeyim. Şöyle buradan dönelim arkadaşlar. İleriden dönsek mi acaba? Yok, buradan dönelim ya. Şuradan dönelim arkadaşlar. Şuradan dönelim. Eve böyle gidelim. Arkadaşlar, yani ihtiyaçlarımı aldım. İhtiyaçlarımızı aldık. Eve doğru gidiyoruz. Yaklaşık olarak bin lira gitmiştir. Ama güzel de ihtiyaçlarımızı karşıladık. Şuradan gidelim. Arkadaşlar, insan yaşadıkça ihtiyaçları bitmez. İnsan hayatta olduğu müddetçe mutlaka eksikler olur. Bunu da yaşayarak biz görüyoruz. Size anlatıyoruz. Söylüyoruz. Evet arkadaşlar, bugün yayınımızda, bu yayınımızda böyle olacak. Bunu belki hemen atabilirim. Gerçi bunu da birleştirmem gerekiyor ama birleştiririm. Arkadaşlar, yaklaşık olarak bayağı malzeme aldık. Çekirdek aldım arkadaşlar. Tuzlu çekirdek seviyorum çünkü. Büyük boy aldım. Evde aranıyor. Arkadaşlar şimdi aa, buradan bir eve gidelim. Bu yayın belki kısa olacak ama olsun. En azından sizinle bir kısa da bir sohbet olsa sohbet yapmış olduk. Yani bugün boşa geçmemiş oldu. Aşağı bakın, burada mısırları almamışlar, bahçede bulamamışlar. Aynı benim gibi bahçenin hali ama ben aldım, söktüm, dağıttım. Şimdi aşağı ben de bahçeyi e, kazmak istiyorum. Yani bellemek istiyorum ama bir türlü yapamıyorum. Yapacağım aslında onu da. Bir kendime geleyim. Oraya bir yapayım dedim. Bir şekil vereyim oraya bahçeye. Bahçenin durumunda ara ara size gösteriyorum. Şimdi geldim ben aşağı köyden. Baldızım bile uğradım. Onun uzman çavuş oğlu var, gelmiş.
Salı günü falan herhalde belli olacak. Ee, gelinin kurtulup kurtulamayacağı da inşallah sağ salim çocuğunu dünyaya getirir diye dua ediyoruz. Başka da bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Evet, eve geldik. Evet, akşam vakti, akşam oluyor artık arkadaşlar. Ne diyelim? Ha, bu yayın lap diye bitebilir mi? Bitebilir mi? Bitmez mi? Ben de bilmiyorum. Belki biter, belki bitmez. Olsun. Şimdi eve geldik arkadaşlar. Şöyle geldik. Evet arkadaşlar, geldik eve. Artık veda edelim size. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Videolarımızı izleyin, izletin, beğeni yapın, yorum yapın. Eşinizi, dostunuzu kanalımıza abone edin diye sizden rica ediyoruz. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Arkadaşlar yayını kestik ama e, unuttum. Marketten bayağı malzeme aldık. Size de onları gösteremedim şöyle. Bunları şimdi poşetleyeceğim, düzelteceğim. Ee, Allah izin verirse eve çıkaracağız. Ha burada bin lira geçti arkadaşlar. Ha bu malzemeler. Bunu da size gösteremedim. Ha teybimiz de böyle arkadaşlar. Çalışma biçimi de böyle. Telif hakkından dolayı açamıyorum sesini arkadaşlar. Bunu korkuyorum ses açmaya. Evet. Veda edelim mi? Evet. Müzik çalarımız çalıyor. Hadi. Bir dakika geçsin de ondan sonra veda edelim. Tatlı falan aldık arkadaşlar. Hepsini aldık işte.